Elimi uzattım. Sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı şey açacağım. Çıkar hadi. Elimi uzatacağım. Eteği de çıkar hadi. Ramiz Karaeski. Kenan. Birkan. Kenan Birkan. Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi? Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az 20 yıl içeride kalacaksın. Gazinon. Kulüplerin adamların hepsi teker teker gidecek. Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim. Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın. Canım. ...kardeşim sen benim. Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezam bu. Beni yaşattığın gibi. Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak. Çocuk değilim artık. Biz üçümüz... ...başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk? Ama bir de... ...şu camın arkasındaki karı var ya... ...bir daha onunla tek bir kelime edersem bir daha ona dokunursan, bakarsan... Anladın. Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle. Bu kadar. Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydı. Biz üçümüz hatırla. Öyleydik de Ayran. Öyleydik de Ramiz abi. Hatırlıyorum. Nasıl? İstediğin gibi oldu mu? Oldu. Mükemmel oldu. Kenan kardeşim. Bizi parlak bir gelecek bekliyor. <laughs> Seni çok muhterem bir arkadaşımla tanıştıracağım. Yusuf Eğir. Kenan başı sağ olsun. Senin asker çocuk. Ya sorma. Ne yapacaksın? İş arkadaşım Cengiz Atay. Memnun oldum. Ben de. Kenan seni soyup soğana çevirmeden kaç oğlum buradan. Ya bu <laughs> defa tam tersi bile olabilir dikkat etmezsem Yusuf. O kadar. O kadar. Cengiz bu bizim proje için düşündüğümüz arkadaşımız. Hangi proje? O proje. Değil mi? Hmm. Vay! Ee, dedim ki belki biraz konuşmak istersin, yol yordam gösterirsin Cengiz'e. Yol yordamdan daha fazlasına ihtiyacı olacak. Yeşil ışık yaktılar yani. He? Bekliyoruz. Eli kulağındadır. Gel yürüyelim. Ee, eşimi de alayım. Öyle konuşalım. Yok yok. Siz baş başa kalın. Ben eşanla ilgileniyorum. Yusuf Eğri şimdi anladım. Şimdi anladım kim olduğunuzu. Oo. <laughs> Yandık. Parti devam mı? Parti Cengiz. Hep devam. O bizim davamız bu ülke için. Ama bizim bir de kendimiz için davamız var. Bu meşhur proje mi? Meşhur değil. Aslında bir ben varım. Kaya var, ...tanıyorsun Bay Dalkavu. Kenan var. Bir de... ...belki... ...muhtemelen... Bir ...ihtimal... Enteresan. Kenan'ın bir şey dediği ama ille dediğini yapmayan... ...ilk insansınız Tanıdık. <laughs> Daha sen bir şey görmedin Cengiz. Çok kafa adamımdır ben. Sen daha hiçbir şey görmedin. Yarın bana gel.